Herkese merhaba, ben danışman şef Özlem Mekik. Sofraların gizli kahramanı Kent Bölünger Mutfağı'nda bugün sizlere harika bir kızartma yapacağım. Bu karışık kızartmayı bugün yaparken hepimizin evlerinde çok sevdiği ve beğenerek kullandığı Airfryer'da hazırlayacağım. Ve bunu hazırlarken en önemli noktalardan bir tanesi ne olacak biliyor musunuz? Hem bu kızartmaları galeta ununa bulayacağım hem de çok az yağıyla ve bu yağ Kent Bölünger'in efsane sprey yağı olacak. Aynı zamanda da kajun çeşnisi kullanacağım. Göreceksiniz bakın çıktığında çok lezzetli, çok güzel bir karışık kızartma elde etmiş olacağız. Hadi gelin şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle kenarda neler var? Patlıcanımız var. Patlıcanları ben şöyle ince ince doğradım ve aynı zamanda tuzlu suda beklettim. Bu arada patlıcan kızartması yaparken özellikle bu yağ çekmelerden dolayı genelde çok büyük böyle bir bize yorumlar gelir. İşte şefim nasıl yağ çekmeden patlıcanları kızartabiliriz diye. Onun da püf noktalarını ilerleyen dakikalarda size veriyor olacağım. Şimdi havuçlarımı koydum. Şöyle kırmızı al biberlerim vardı. Onları da hemen koydum. Ve kabaklarım var diğer tarafta. Hepsini ince uzun jülyen olarak doğradım ben. Ama siz tercih tabii ki tamamen sizin. Şöyle hepsini karıştırma işlemi yapıyorum öncelikle. Hiçbir şey koymadan. Ve hemen arkasından biraz önce bahsettiğim, benim çok sevdiğim, restoranımda da evimde de severek kullandığım ve aynı zamanda da çok az yağ ile her şeyi yapabildiğim bu muhteşem cooking spray kullanmak istiyorum. Ve bu güzel sprey hem aynı zamanda yumurtalar yaparken kek kalıplarınızda, böyle pankek yapacaksanız, waffle yapacaksanız, air fry kullanacaksanız, fırın tepsilerinde aslında her şeyde gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle böyle tekli salatalar yemeyi tercih edenler için de inanılmaz bir alternatif. Mesela örnek veriyorum, marulu şöyle sadece limonlayarak yiyeceğim derseniz marulun üzerine birazcık sıkmanız dahi yeterli olacak. Ne yapmanız gerekiyor? Yaklaşık şöyle bir 20 santim falan uzaktan sıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi efsane bir şey gerçekten. Çok az bir ayçiçek yağını sprey olarak aslında kullanmak durumunda kalabiliyorsunuz. Ve diğer taraftan galeta unum var benim. Galeta unundan da şöyle hemen bahsedeyim size. Kent Bölünger'in galeta ununun en önemli özelliği incecik yapısı. İncecik yapısı dışında da aynı zamanda piştiğinde çıtır çıtır olabilme özelliği. O çıtırlığı nereden alıyor biliyor musunuz? O incecik yapısından ve aynı zamanda da o güzel galeta ununun doğasından alıyor diyebilirim size. Şimdi onu da şöyle açtım.
Galeta unumu da şöyle birazcık üzerini geçecek kadar dolduracağım. Aslında çok fazla da galeta ununu kullanmanıza gerek yok. Hepsi aslında bizim için yeterli olacak ve diğer tarafta kajun baharatım var. Kajun baharatına da bayılıyorum. Bu arada kajun baharatı Kent Bölünger'in elinizde yoksa sebzeli çeşni mutlaka olsun. Gerçekten ikisini de evinizde, mutfağınızda mutlaka kullanın. Şöyle kajun baharatımı da koyuyorum. Birazdan şöyle hafif karıştırma işlemi yapacağım. Birazdan sprey yağı sıkacağım üzerine. Neden diyeceksiniz? Hem o istediğim kıvamı da almış olacak. Şimdi aslında yapmanız gereken şey sadece karışım yapmak. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar kolay olacak. En son mutfağımı da toplayacağım. Airfryer'ımı da açacağım. Tekrar geleceğim. Evet, kajun baharatı ve galeta unuyla da güzel bir şekilde boca ettikten sonra şimdi birazcık karabiberden de şöyle destek alacağım. Aslında kajun baharatının içerisinde toz biberden tutun sarımsak tozuna kadar, karabiberine kadar her şey var ama ben karabiberin birazcık daha içerisinde diri olmasını istiyorum. Ve son olarak tekrardan üzerine şöyle bir sprey yağımdan sıkıyorum. Artık sıra geldi Airfryer'in haznesine koymaya. Hazneye de tüm sebze karışımlarımı koyuyorum. İşte bu kadar güzel ve bu kadar da lezzetli bir gerçekten kızartma çıkacak karşınıza. Şöyle hepsine havuçlar, biberler hepsini şöyle karıştırdım ve şimdi artık 180 derece yaklaşık 15 dakika sonra Airfryer'dan harika kızartmalarımı çıkartmış olacağım. Evet, Airfryer'da ve Kent Böhringer sprey yağı ile pişirmiş olduğum o harika kızartmam böylece çıkmış oldu. Şöyle hemen yoğurdum vardı. Şöyle sarımsakladım onu güzelce ve Kent Böhringer'in o harika galeta unu ve aynı zamanda da bu lezzetli yağ ile birlikte ve tabii ki kajun çeşnisi vazgeçilmezim oldu diyebilirim. Hatta mutfağımda birçok kere de kullanıyorum ve aynı zamanda da şöyle gördüğünüz gibi hem çok sağlıklı, çok az yağ ile birlikte hem havucun hem de biberin o lezzetli halini, çıtır çıtır halini görmüş oluyoruz hep birlikte. Evet efendim, Kent Böhringer'in bu sağlıklı ve lezzetli mutfağında başka bir bölümde tekrar görüşünceye dek. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın. Bizsiz kalmayın. Afiyet olsun.